Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS'nin nasıl yüklendiğini göstereceğim.
Benim de
İlk önce
oradan ona bari yükleteyim. Ne yapayım? Onu yanımıza onu alalım.
şu DLS 19
Eğer bulamayacağım olursa onunla ihtimal.
APK diyoruz.
Yani biliyorsun onlar dışarı yapacak şeker vardı. 100 liraya 100 lira alıyor. 100 liraya 5 lira para veriyor.
Sonra
Bank var. Online'da.
Android Oyun Club'dan yüklüyoruz. Diğerleriyle olmuyor. Arkadaşlar Android Oyun Club hiç şey demeyin, virüslü demeyin. Hiç virüslü değil. Benim telefonum hiç bir şey olmadı, bozulmadı.
Bir şey yapmadan
Şöyle. Kayıt böyle yapıyoruz.
ben de kendime
Sonra aşağı aşağı iniyoruz. Sonra şurada para futbolcu hileli DLS yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Tıkladık. Onun süresinin gitmesini bekliyoruz. Sonra APK indir diyoruz. İptal et. APK dosyasını indir diyoruz. X'e basıyoruz. Buraya basıyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Şimdi yüklenecek. Çalışıp çalışmadığını göstereceğim size. Yüklensin bakalım. Yüklendi. Basıyoruz. Yükle. Hemen yüklenecek zaten. 60 MB bir şey.
Evet. Benim eğer babam 60 liralık yükleteceğim telefonla.
İşte uygulamamız yüklendi. Bakalım çalışıyor mu?
Ben telefonu yükleteceğim.
Tamam.
Acaba telefona gerek oluyor mu? Orada olmaz herhalde. Sadece numarayı söylesem yeter. Değil mi? Evet. Çünkü hastaneye gideceğiz ya, en azından seninkinde bari dakika olsun, anladın mı?
Hı.
60 liralık yükleteceğim telefonu.
Arkadaşlar ben bu arada hastaneye gideceğim. Ayağım.
Yok, ben söylüyorum.
Video çekiyorum anne. Görüyorsunuz. Oyun verileri indiriliyor.
İstiyorsanız biraz oynayayım diyeceğim. Yok, oynamayalım. Ben onu sonra çekeceğim. Başka zaman çekelim. Şu an zaman değil. Görüyorsunuz bu arada Gareth Bale futbol bıraktı. Bugünlerde artık golf oynuyor. Yukarıda yüklenen bir şey var fark ettiyseniz. Bu da yüklensin. Zaten oyun açılacak. Açıldı. Futbolcularımız, kaptanlarımız olacak. Uy, Fenerbahçeliler yardırsın yorumlara. Ata, Ege, Berkay falan. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ben maç oynamayacağım. Çünkü şu an zaman değil. Arkadaşlar size DLS 19'u nasıl yüklendiğini anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça